Şu anda e, Peci Uyararslan'dayız. Musa e, Uyararslan'ın e, ofisinde siyaset üzerine, gündem üzerine bir röportaj yapacağız. Musa Bey, e, Demokrat Parti İl Başkanlığı, Doğru Yol Partisi İl Başkanlığı, aynı zamanda Demokrat Partisi Genel İdare Kurulu üyeliği yapmış, siyasette ve politikanın içinde aktif olarak yer almış bir insan. Güncel bir soruyla başlayacağız. E, daha sonra geçmişe de döneceğiz. Bugün e, sabah itibariyle Kemal Kılıçdaroğlu ve Mustafa Sarıgül sabah kahvaltısında e, buluştular ve Türkiye'nin geleceğine yönelik siyaset adımlarından bir tanesini attılar. Bu e, gerçekten herkesin ilgilendiği bir konu. Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren bir konu. Bunu ilk ağızdan dinleyeceğiz. Çok yakın bir insandan, Musa Uyararslan'dan. Buyurun Musa Bey.
Ben Doğru Yol Partisi İl Başkanlığı, daha sonra Doğru Yol Partisi'nin Demokrat Parti'ye iltihak etmesiyle Demokrat Parti İl Başkanlığı ve daha sonra Demokrat Parti'nin Genel İdare Kurulu görevlerinde bulundum. Partim bana bu görevleri verdi. Biz de bunları şerefle taşıdık. E, Tabii benim siyasetteki başlangıcım bin dokuz yüz seksen üç, yani Doğru Yol Partisi'nin ihtilalden sonra Doğru Yol Partisi'nin Adalet Partisi'nin iptal olup ihtilalden sonra Doğru Yol Partisi'nin aşağı yukarı kuruluş yıllarına e, gelir ki işte benim de yirmi üç, yirmi iki yirmi üç yaşlarımın falan olduğu dönemlerdir o dönemler. Dolayısıyla geçmişe bir baktığımız zaman siyasette bayağı bir e, yıl geçirmişiz. E, Demokrat Parti Genel İdare Kurulu üyeliğinden e, bahsedecek olursak o tarihte bu üyeliği biz e, yaparken Sayın e, Süleyman Soylu Genel Başkanımızdı. Dolayısıyla e, orada bir tesanüte uğradı partinin gidişatı. E, daha sonraki gelen heyet tarafından da partinin seçimlerde aldığı oy oranları da kamuoyu ve bizleri tatmin etmedi. Biz de yıllardır içerisinde bulunduğumuz, emek vermiş olduğumuz partiden ayrılmak mecburiyetinde kaldık. Sene iki bin dokuz. Daha sonra e, biz dedik ki bir kenara çekilelim, siyasete ara verelim veya yapmayalım düşüncesiyle e, ayrılmış iken e, o tarihte e, benim kendisini bir Şişli Belediye Başkanı olarak tanıdığım ama samimiyetimin olmadığı <clears throat> Sayın Mustafa Sarıgül, e, o gün için Anavatan Partisi'nden ismi şu anda e, veremeyeceğim bir milletvekili e, ve de Doğru Yol Partisi'nde e, bir arkadaşımız gene milletvekilini e, bana göndererek E, Musa Bey'le görüşün, kendisiyle siyaset yapmak istiyorum e, demiştir. Ben de o tarihte kendilerine e, artık bu işten uğraşmayacağımı, yapmayacağımı, ara verdiğimi söylediğim zaman Sayın Sarıgül daha sonra e, beni arayarak ben Türkiye Değişim Hareketi adı altında bir hareket kurdum. Bütün Türkiye'de bu harekete inanılmaz büyük bir teveccüh var. Konya'da da sizle çalışmak istiyorum Musa Bey diyerek merkezde bir oluşum yapıyorum. Merkezde oluşum, bunun içerisinde sağdan arkadaşlar var, solda görev yapmış arkadaşlar var. Biz bunlarla beraber bu hareketi partileştireceğiz. Önümüzdeki seçimlerde yeni bir parti olarak Türkiye'nin gündemine getireceğiz demesiyle daha sonra diğer arkadaşların da bana yapmış olduğu baskılarla biz Sayın Mustafa Sarıgül'le <clears throat> bu birlikteliğimizi yürütmeye başladık. Tabii Türkiye Değişim Partisi, Türkiye Değişim Hareketi, Türkiye Değişim Partisi olmak üzere karar alındı İstanbul'da genel merkezde. Bir hafta sonra İçişleri Bakanlığı'na dilekçe verilmek üzere herkes Ankara'dan memleketine hareket etti ve iki gün sonra Sayın Deniz Baykal'ın başına gelenler ve daha sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun partinin başına getirilmesi, işte orada medyanın bir hava estirmesiyle Sayın Mustafa Sarıgül'ün bu seçimlere girmeyelim, bu seçimler biz ne kadar da merkezde bir siyasi oluşum yapıyor isek C H P kökenli olduğum için e, bunun biz C H P'nin önünü açmak adına bu seçimlere girmeyelim demesiyle bizlerden de bu izaceti almak suretiyle, biz de kendisine destek vermek suretiyle iki bin on bir seçimlerine elde olmayan, tahmin edemediğimiz şartlar içerisinde hareket partiye dönüşmeden e, o seçimleri atlamış bulunuyoruz. Daha sonra tekrar birlikteliğimiz Sayın Sarıgül'le devam ediyor. Hareketin burada e, il başkanlığını e, yürütüyorum. Tabii bütün birimlerimiz, e, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yönetimlerimiz falan burada otuz iki ilçede ilçe teşkilatlarımız olmasa bile yarıya yakınında ilçe teşkilatlarımız kurulmuş, kurulmuş vaziyette. Ama diğerlerinde de talepleri toplayıp hemen kurulacak bir vaziyette biz hazır e, teşkilatımızı ayakta tutma durumundaydık Konya'da ve bunu da başardık, yapıyoruz.
Şimdi işte önümüzdeki iki bin on dört Mart mahalli idareler seçimine yaklaşırken Sayın Sarıgül'ün İstanbul'da yapmış olduğu şimdiye kadar Şişli Belediye Başkanlığı'ndaki inanılmaz hizmetler, almış olduğu oylar ve bu oylar nispetince halktan almış olduğu destek ve teveccühün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na taşınması noktasında kendisi ve üstadları tarafından bir karar verilmiş şekilde bir siyasete devam ediyor. Bu da Türkiye Değişim Hareketi'nin mevcut il başkanları, yöneticileri, arkadaşları veya bu davaya inanan insanlardan izacet alınarak, yani Türk Cumhuriyet Halk Partisi yine müracaat edip İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak katılmak istiyorum arkadaşlar dediğinde bizler tarafından kendisine bir mahsur yok, katılabilirsiniz. Büyük bir çoğunlukla katılabilirsiniz desteğiyle şu anda Sayın Sarıgül e, belli bir süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, ihraç edilerek e, çıkarılması hasebiyle kendisinin de tekrar şimdi müracaat edip ihraç edilen Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzük gereği ihraç edilen şahısların parti meclisinin onayıyla tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapacağını tüzüğün emir amri emrettiği için kendisine şimdi böyle bir e, konumun içerisinden geçiyor. Malum geçen de iki gün evvel Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Keskin kendisini ziyaret ederek Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanıyla birlikte Şişli Belediye Başkanlığı'nda kendisini ziyaret ederek partiye davet etmiştir. Bu Türkiye yararına bir olumlu bir gelişimdir. Ve e, kendisinin de e, bunu e, tekrar e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapacağını beyan ederek muhtemelen, muhtemelen yarın Parti Meclisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Parti Meclisi toplanarak Sayın Mustafa Sarıgül'ün bu değerlendirmesini madde olarak ele alıp orada e, kabul edeceklerini zannediyoruz. Yani yarınki toplantının, toplantının sonucunu şu anda bizim kestirmemiz mümkün değil ama genel temayül ve baktığınız zaman bunun kabul edeceği yönde bir e, görüş var. Dolayısıyla kendisiyle görüşmemizde Cumhuriyet Halk Partisi'nde üye olarak kabul edildiği takdirde yarın ayın dokuzunda, dokuzunda artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olarak oranın her birimlerine müracaat etme hakkını kendinde elinde bulundurmuş bir Sarıgül olarak dokuz Kasım Cumartesi günü Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine bizlerin de katılımı ile, yani destek manasında katılımı ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığına bir dilekçe verecektir.
Bu dilekçede C H P'nin genel merkezi ve seçim organları tarafından değerlendirilip onlar takdir buyururlarsa İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığını adaya çevireceklerdir veya reddedeceklerdir. Yani içinde bulunduğumuz prosedür bu. Bunun ötesinde bugün Sayın Sarıgül'ün e, Sayın Kılıçdaroğlu'yla e, sabahleyin e, Ankara'da buluşup bir kahvaltı yaptıklarını biliyoruz. Bunlar olumlu gelişmeler. Dolayısıyla burada artık e, işte bir kin ve nefretin dışarıya bırakılıp birlik beraberliğin olduğu ve bunu oya tevallüt etmenin çabalarını gayret edecekleri bir döneme e, giriyoruz. Dolayısıyla e, tabii bu mahalli idareler seçimi iki bin on dört Mart'ında belediye başkanlığı seçimlerinin biraz dışına çıkacak. Yani neden? E, bundan üç ay sonra yani iki bin on dördün Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı seçiminin olması, o daha sonra iki bin on beşte e, milletvekilliği genel seçiminin olması, işte bunları sanki belediye başkanı bir prova olarak görüp bundan sonra milletin ona göre gardını alıp ona göre seçimlere hazırlanması yönünde bir e, büyük bir yani belediye başkanlığı seçimini aşan bir konuma e, gelmeye başladı. Tabii şimdi adaylar diğer partilerde e, belirlenmedi. Hiçbir partide belirlenmedi. Bu adayların belirlenmesinden sonra e, iyice hareketlenecek. Daha doğrusu kesinleştikten sonra iyice hareketlenecek. Artık orada proje yarışması başlayacak. İşte kimin elinde ne proje varsa bulunmuş olduğu şehre, aday olduğu şehre milleti ikna etmesi için kapı kapı dolaşacak. Sayın Sarıgül de bunun üstadıdır. Bunları iyi becerir, iyi yapar. Kendisi bunları yaptığı için zaten Şişli'de uzun süredir seviliyor ve İstanbul'da seviliyor. Hatta Türkiye'de seviliyor. Yani böyle de kendini aşan bir durum var. Dolayısıyla eğer aday gösterilirse şansının olduğunu düşünüyorum. Yani mevcut belediye başkanlığı karşısında tek bir kişinin Sarıgül'ün zorlayacağını düşünüyorum. Başka bir ismin zorlayacağını, hatta yaklaşacağını düşünmüyorum. Şimdiden seçimlerin neticesini konuşmak çok erken. Ee, dediğim gibi projeler yarışacak. İktidar Partisi'nin de İstanbul'a birçok yatırımı var. Onlar da kendi projelerini anlatacak. E, Sarıgül de İstanbul'un parçasında bir e, Şişli Belediye Başkanlığı yaptı. Bunun da kendi projeleri var. O da kendisini anlatacak. Dolayısıyla e, böyle bir e, yarışın içerisine girecekler. Tabii bu yarışta hangisinin hayırlısıysa, memlekete, millete hangisi hayırlısıysa onun kazanmasını istiyoruz biz. Dolayısıyla Sayın Sarıgül'le bizim şu anda bir partide birlikteliğimiz yok, harekette birlikteliğimiz var. Yani kendisinin geliştirmiş olduğu, başında lider olarak gözüktüğü Türkiye Değişim Hareketi'nin bir içerisinde beraber e, Partileşmek adına e, birlikte olduğumuz, merkezde bir siyasi oluşum yapmak adına birlikte olduğumuz bir isim. Türkiye'nin teveccüh ettiği bir isim. Sadece İstanbul'un değil, bunu antiparantez söyleyebilirim yani. Dolayısıyla yazın herkes denizde seyahat yaparken Sayın Mustafa Sarıgül, Güneydoğu Anadolu, Anadolu ve e, memleketin birçok yerinde ziyaretlerde bulundu. Maalesef bunu söylemek zorundayım. Siyasi partileri seçmenler, daha doğrusu üyeleriyle arasında, üyeleriyle arasında, o siyasi partiye üye olan insanlarıyla arasında bir türlü bir şeydir. Ee, üyelerini hatırlama noktasında verilen bir e, ne diyelim ona bir şeydir. Yani böyle bir onlara bir <clears throat> kendisini üye olduğunu zannettiren bir e, zevktir. Yani gelir orada üye insanlar, sandıkları kurarlar, işte Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya oy kullanırlar. Bunun hiçbir esprisi yoktur. Bunun hiçbir yasal yükümlülüğü de yoktur. Ancak nerede vardır? Hakim huzurunda yaparsanız bu temayül yoklamalarını, oradan çıkan sıralara mecbur etmek durumundasınız. Kanun emri. İşte onun için diyoruz ki, ki ben yıllarca bunu demişimdir, siyasi partiler kanunu, seçim yasasını değiştirdiğiniz zaman işte bunlar gündeme gelecek. Bunda hiçbir siyasi parti istemez. Yani hakim huzurunda üyeleri getirip adaylarınızı oraya koyup o üyeler hangi insana aday verir de onu birinci sıraya oturtur, iki ikiye oturtur, üç üçe oturtur. Genel merkez hiçbir şey yapamaz. Çıkan e, sıralamaya saygı duyar ancak. El sıkar, teşekkür ederim. Bunu yapamadığınız sürece işte burada yapmış olduğunuz temayül yoklamalar kendi aranızda, bizim eski tabirle bir püskürt kutusuna atılan oradaki atılan, yani onları oraya getirip de siz işte e, bu partinin üyesisiniz, sizi hatırladık demekten öteye bir şey gitmez. Yani bunun bir yasal e, vecibesi yoktur. Dolayısıyla bugünkü siyasi partilerde ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nde böyledir. Yani düzen böyle çalışıyor çünkü. Hepsinde böyle çalışıyor, bir orada değil. O bir göstergedir. Sadece bir gösterge olabilir. Yani işte Konya'da falan şahıs demek ki bizim üyeler tarafından seviliyor. Ama ona esas genel merkezin sevmesi lazım. Genel merkezin sevmediği hiçbir şey hiçbir yere gelemez.
Peki burada şey soracağım. Şimdi Konya üç büyükşehir, e, Büyükşehir Belediyesi ve dört belediyemiz var. Büyükşehir Belediyesi'nin yanında Selçuklu, Karatay, Meram ve hepsi AK Parti. Bu Konya için bir avantaj mı yoksa bir dezavantaj mı?
Evet. Bakın, e, yani avantaj diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Rekabetin olmadığı hiçbir yerde avantajdan bahsedemeyiz. Rekabetin olmadığı bir yerde kaliteden bahsedemeyiz. Rekabetin olmadığı bir yerde vatandaşlara dört dörtlük bir hizmetten bahsedemeyiz. Kimse kusura bakmasın. Bunun sebebi hikmeti şudur. Yani siz zaten orada teksiniz.
Yani orada sadece isim değişir seçimlerde. Kurumsal kimlik kalır. Kurumsal kimlik kaldığı zaman siz orada zaten ben seçileceğim, ben burada yüzde yüz seçileceğim. Hani bir tabir vardı, şapkamı koysam seçilir diye. Şimdi böyle bir yapının içerisinde e, bunu e, dört dörtlük bu şekilde bir e, harekete geçiremezsiniz. Çünkü daim mutlak iktidarsınız orada. Arkanızda sizi kovalayan, sizin yanınıza gelmiş, sizi paçanızdan çekecek veya projelerini açıklayacak veya ona bir şans tanınıp da onun da ne yapacağını görecek bir ortam yok. Dolayısıyla burada e, Konya'da yani sandık hiç belli olmaz, bir şey diyemeyiz. Seçim neticelerini almadıktan sonra hiçbir şey diyemeyiz. Ama şu anda e, bakmış olduğumuz yapıda e, burada e, geçmişten Sayın Necmettin Erbakan'dan bu tarafa e, yürütülen silsileli hareketlere, hareketlere, partilere baktığımız zaman e, Konya'nın maalesef yüzde altmış, altmış beş, kimi zaman yetmişlere varan oyunun bu taraflarda değerlendiğini kaydediyoruz. Dolayısıyla Konya'dan bir rekabetten bahsetmek bugün için çok zor. Rekabetten bahsedemediğimiz için de mevcut iktidarın ne yaparsa onu teşekkür ederiz demekten başka da çaremiz yok. Çünkü başka birinin ne yapacağını bilmiyorsunuz. Başka birinin projelerini de bilmiyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'de bazı vilayetler böyledir. Konya, Kayseri, Erzurum. Bura bazı vilayette belki birkaç vilayeti daha say sayabiliriz. Buralarda rekabet şansınız yoktur.
O zaman belediye başkanı aday isimlerinin hiçbir önemi yok burada bir anlamda. Yani kimin geleceği hiçbir şekilde önemli değil.
Hayır. Hayır. Hayır.
Burada oylar sabit olarak kalacaktır.
Aynen öyle. Yani bugün e, kamuoyu araştırmalarına, araştırmalarına baktığınız zaman <clears throat> herhalde gene mevcut iktidarın oyları tahmin ediyorum altmışlarda falandır. Yani belki de biraz üzerindedir. E, tahminimi söylüyorum. Elimde bir veri yok. E, şimdi böyle bir e, ortamda e, rekabetten söz edemeyiz. Dolayısıyla e, kim gösterilirse, hangi arkadaş oraya aday olarak gösterilirse o üzerine düşen bazı görevler vardır. Onları yapacaktır. Yani onun ötesinde bir şey yapamaz.
Abi teşekkür ediyorum.